Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle güzel bir örneğin yapılışını göstermek istiyorum. Böyle çok şık duran hoş bir örnek arkadaşlar. Ee, bebek yeleklerinde, hırkalarında, yine yazlık örgülerde de kullanılabilir güzel bir örnek. Bu yapmış olduğum parçayı Alize Happy Baby ipiyle yaptım arkadaşlar. Şöyle ince bir iple yaptım. Ee, ve kullanmış olduğum şiş numaramda hemen göstereyim onu da. üç buçuk numarada şiş kullandım arkadaşlar. Şöyle üç buçuk numara şişle ve Alize Happy Baby ipiyle bu örmüş olduğum parçayı ördüm. Şöyle yakından da göstereyim bir daha. Böyle örgüsü bu şekilde oldu arkadaşlar. Arkası da yine böyle. Ee, bu örneği şöyle anlatayım. Bu model kısmımız beş ilmek üstünden oluşuyor. Burası beş ilmek arkadaşlar. Ve aralara da dört ilmekten şöyle haroşa çıktım ben. İstediğiniz kadar haroşaları çoğaltıp artıra, e, azaltabilirsiniz. E, sizin isteğinize bağlı o. E, yalnız dediğim gibi bu modellerimiz beş ilmek üstünden oluşuyor. E, bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle iki model üstünden sizlere göstermeye çalışacağım modeli. O yüzden iki model üstünden göstereceğim. Arada da yine dört, dört tane, yani dört ilmekten oluşan haroşa yapacağım. O yüzden beş, on, on dört bu şekilde ayarladım. iki tane de kenar ilmeği, on altı tane ilmeğimi attım. Bir diş, bir diş e, haroşada ördüm arkadaşlar. Şimdi bu, buradan devam edeceğim sizlere modeli anlatmaya. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, ve tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ve bu sıramızda, şimdi burası bizim örgümüzün ön yüzü. Bir sıra e, düz örgü yapacağım. Çünkü neden? Bu modelimizin ilk iki üç sırası, şimdi göstereceğim zaten, düz sıradan oluşacak. O yüzden bir sırayı şöyle düz öreceğim. iki, üç, dört ve beş. Bu benim model ilmeklerimdi. Şimdi geldim aradaki dört tane haroşam vardı. bir, iki, üç, dört ve tabii ki diğer model ilmeklerimi de bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum.
Şöyle bu sıramı böyle bitirdim. Yani bir sıra hepsini düz ördüm. Döndüm. Yine ilk sıramı, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi yapacağımız işlem, bu kez şu beş ilmeğimizi ters örgü yapacağız. İpimi kendime doğru aldım. Bu benim model ilmeklerim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi ters ördüm. Öne aldım. Aradaki dört tane ilmeğim haroşa sırası olacak. Bunları düz örüyorum. iki, üç ve dört. Tekrar kendime aldım. İkinci beş ilmeğimi ikinci model sıramda bakın şöyle, bunları da yine ters olarak beş tane ilmeğimi ördüm ve en son ilmeğimi de yine düz örgü örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Bakın şöyle model koyacağımız yerler şöyle düz olacak. Şimdi devam ediyorum. Yine örmeden aldım ilkini ve yine beş tanesini düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beşi bu şekilde düz örgü olacak. Daha sonra zaten ortadaki ilmeklerim haroşa olacağı için bunlar da yine düz örgü olacak. Aradaki dört ilmeğim ve geriye kalan beş ilmeğimi de yine düz örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğimi de yine düz örüp sıramı bitirdim. Bakın şöyle. Şimdi döndüm. Tekrar model ilmeklerimizi ters, aradaki haroşalarımızı düz olacak şekilde sıramıza devam ediyoruz. dört, beş tanesini şöyle düz ördüm. Daha sonra aradaki dört tane dört dişi haroşa örüyorum. Yani düz örgü. Daha sonra bir diğer beş ilmeğimi de ters örüyorum.
ve beş. beş tane ördükten sonra geldim. En sonuncu ilmeğimi de şöyle düz örerek sıramı bitiriyorum. Bakın baş, başlangıcımız bu şekilde olacak. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Şöyle hemen yanımdaki ilmekten örmeye başlayacağım. Bakın model, e, model sıramızdayız şimdi. beş tane ilmeğimiz model ilmeğimizde. E, bunların şu ilk ikisinin şöyle yönlerini değiştireceğim. Bu şekilde. Daha sonra şöyle arkadan alıyorum ve düz örgü yaparak birinci ördüm. Bakın buradaki ilmeğimiz sağ tarafa bakmasını sağladım. Şöyle sağ tarafa doğru baktı ilmeğim. Daha sonra bir tane doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bir tane daha doluyorum ve yanımdaki yine iki ilmeğimi bu kez sola bakması için bu şekilde kesiyorum. Ne yaptım? İlkini örmeden aldım. İkinciyi e, iki ilmeğimi sağa bakması için yönlerini değiştirip ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve diğer iki ilmeğimi de sola bakması için bu şekilde düz örerek birinci modelimi bitirdim. Geldim aradaki haroşalarımı yine bir, iki, üç, dört tane ördüm. Yine modeldeyim. İlk ikisinin yönlerini değiştiriyorum. Bu şekilde sağa bakması için ördüm. Daha sonra bir doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İkisini sola bakması için bu şekilde örüyorum. Ve bu şekilde bitirdim. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şöyle. Şimdi döndüm. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Arkadaşlar buradaki modelimizi arka sırası ters örgü olacak. O yüzden şimdiki beş ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ilkinde e, ilk sırada ön sırada model koyduk. Arka sırada şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle beş taneyi ters örgü yaptım. Daha sonra ilmeğimi öne aldım ipime. Aradaki haroşalarımı yine örüyorum dört tane.
Tekrar ipimi geriye aldım ve bu beş ilmeğimi de yine ters örgü olacak şekilde öreceğim. Bakın doladıklarım da dahil beş taneyi ters ördüm. Daha sonra ipimi öne alıp son ilmeğimi de yine düz örgü yapıp sıramı tamamladım. Döndüm şimdi tekrardan. Şimdi burada tekrar başa kadar düz örgü yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi bu kez düz örgü örüyorum. Aradaki dört taneyi yine düz ve kalan diğer ilmeklerimi de yine sıranın başına kadar düz örgü olarak devam ediyoruz. Bakın şöyle oldu. Burada modelimiz artık kendini göstermeye başladı. Arkadaşlar yapacağınız modelde hemen şuradan da başlayabilirsiniz. Yani hiç sıkıntı değil. Ben model görünsün diye bu, buradan başladım. Şimdi döndüm. Tekrar bir sıra daha ters yapacağız. Model sıralarımız ters. Arada haroşayı haroşa örgü olarak devam ettireceğiz arkadaşlar. Şöyle aldım. beş taneyi ters örüyorum. İpimi öne aldım. Aradaki dört taneyi düz. Daha sonra beş taneyi yine ters olacak şekilde örüyorum. Son ilmeğimi de yine şöyle düz örüp sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde. Şimdi biz ne yaptık? Geldik burada model sıramızı oluşturduktan sonra arkadan ters ördük. Aradaki haroşaları haroşa ördük. Sonra hepsini düz ördük. Zaten hani haroşanın arkası da önü de düz örgü olduğu için burayı zaten düz geçtik. Tekrar arkadan e, model sıralarımızı ters, haroşalar düz olacak şekilde tamamladık. Geldik burada yine model sıramızdayız. Şimdi bu sıramızda hemen ilk ilmeğimi aldım. Ve şu ikisini ne yapıyorduk? Yönlerini değiştiriyorduk bu şekilde. Şöyle tersten bunu örüyorduk.
Şöyle. Daha sonra bir tane doladım ve bir tane düz ördüm. Tekrar bir dolaba yapıp yanındaki iki ilmeği bu kez sola bakması için böyle ördük. Arkadaşlar bu sağa sola bakma işlemleri sizin e, elinize bağlı. E, yani ipi atış şekliniz, e, şişi kullanma şeklinize bağlı aslında. E, yani yapacağınız işlem bir ilmeğimizin şu ilk iki ilmeğin sağ tarafa bakması, son iki ilmeğin de sol tarafa bakması arkadaşlar. Onun için bakın ben böyle yapınca şöyle çevirdiğimde bunun yönünü sağ tarafa çevirmiş oluyorum. Sizlerin bunu e, kendi elinize göre yapmanız gerekiyor. Şöyle yine bir tane doladım. Bir düz ördüm. Tekrar dolayıp aynı şekilde ördüm. Son ilmeğimi de düz örerek modelimi bir kez daha burada kurmuş oldum arkadaşlar. Tekrar döndüm. İlkini alıyorum. Model ilmeklerimi ters, şöyle beş tanesini, üç, dört ve beş. Daha sonra aradaki dört tane haroşayı düz, tekrar diğer modelimin beş ilmeğini ters olacak şekilde örüyorum. Ve son ilmeğimi de yine düz örerek sıramı bitirdim. Bakın şöyle. Daha sonra yine bu sıranın hepsini düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi burada düz örüyoruz. Şöyle hepsini düz ördük. Bu şekilde tekrar döndüm ve yine Model ilmeklerim ters. Şu beş tanesi bir, iki, üç, dört, beş tanesi ters. Şöyle. Daha sonra dört tanesi düz. Aradaki haroşa ilmeklerim. Yine model ilmeklerim ters olacak şekilde sırama devam ettim arkadaşlar. Bu şekilde bütün örgümüz artık böyle arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Şöyle son ilmeğimi de yine düz örerek sıramı bitiriyorum. Modelimiz bu kadar anlatımı. Bundan sonra yine model koyacağız ve yine aynı şekilde işlemleri uygulayacağız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.